Mi 11 ailesinin hemen hemen tüm modellerini incelemiştik arkadaşlar. Bir tek Mi 11 Lite kalmıştı. Bugün inceleme masamızda Xiaomi Mi 11 Lite var. Bir gelin hep birlikte bakalım bu akıllı telefon bizlere neler sunuyormuş. Mi 11 Lite'ı elinize alır almaz aslında böyle içi boş gibi gelebilir sizlere. Çünkü gerçekten çok hafif bir akıllı telefon olmuş Mi 11 Lite. Klasik Android cihazlarda görmüş olduğumuz aşağıda bulunan kalın siyah çizgi bu cihazda çok daha azaltılmış tasarım tarafında. Ön tarafta ekrana gömülü ve etrafındaki siyah çerçevesi bayağı azaltılmış olan bir ön selfie kamerası bulunuyor bu akıllı telefonda. Cihazın sağ tarafında ses açma kapama tuşları ve kilit tuşu yer alıyor. Burada bulunmakta olan güç tuşunun altında ise bir parmak izi okuyucu görev yapıyor. Bu parmak izi okuyucu bayağı hızlı çalışıyor. Ben memnun kaldım arkadaşlar, size de belirteyim. Cihazın hemen alt bölümüne baktığımızda ise burada bir Type-C hoparlör ve sim kart girişini görüyoruz. Üst tarafında ise herhangi bir şey yokken işin arka tarafına geldiğimizde arkada çift kameramız ve diğer Mi 11 serisinde gördüğümüze benzer bir kamera tasarımı bizlerle buluşuyor sevgili arkadaşlar. Mi 11 Lite'ın iki tane renginde yansıma önleyici bir cam kullanılmış arkadaşlar. Eğer sizler de mavi ve pembe renkte bir Mi 11 Lite alırsanız bu akıllı telefonlarda bir yansıma önleyici cam bulunuyor. Tabi siyah modeli var elimde. Şöyle sizlere de göstereceğim üzere klasik tüm akıllı telefon modellerinde gördüğümüz cam akıllı telefonlardaki parmak izi problemi bunda da var. Yani kullandığınızda elinizdeki parmak izleri bu akıllı telefonun üstüne geçiyor ve kalıyor ama bu cihazı bir kılıfla kullanacağınızı öngörürsek bu parmak izi problemi çok da sorun değil diye düşünmekteyim. Mi 11 Lite'ın ekranına baktığımızda, yani şöyle söyleyeyim sizlere, Lite modeli bir cihazda hani çok da görmeyi beklemediğimiz bir ekran paneli var önümüzde şu an durmakta olan arkadaşlar. Çünkü 6.55 inç boyutunda ekran kasa oranıyla hakikaten güzel tasarlanmış ve AMOLED bir panel ile bizlerle buluşuyor Mi 11 Lite. Bu önümde durmakta olan ekran 2400'e 1080 çözünürlükle karşımıza çıkıyor. Ancak beni etkileyen şey şu oldu. HDR10 desteği var. Yani HDR videolar izlediğinizde bu ekrandan alacağınız verim çok daha üst bir seviyeye taşınıyor. Diğer aynı Mi 11 ailesinde olduğu gibi bu cihazın da ekran anlamında gerçekten beni tatmin ettiğini sizlere söylersem yanlış bir şey söylemiş olmam arkadaşlar. 800 nit bir parlaklık var. Bu 800 nit parlaklık şu demek oluyor. Güneş ışığı altında fazlasıyla yeterli bir ekran parlaklığından bahsediyoruz sizlere. 90 Hz'lik bir yenileme hızı var yine bünyesinde. Yani bu cihazda aslına bakarsanız sizin ihtiyacınız olabilecek ekran özelliği anlamında birçok detay bulunuyor. Gelelim işin pil kısmına. Pil tarafında bu kadar ince ve bu kadar hafif bir cihaz olmasına rağmen çok iyi kapasiteye sahip bir pil bulunuyor cihazın içerisinde. 4250 mAh'lik bir pil var bu cihazın içinde. Bu pili kutusundan çıkmakta olan 33 wattlık hızlı şarj aletiyle şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Pil ömrüne gelince ise Mi 11 Lite çok rahat bir şekilde bir günlük bir pil ömrünü bizlere sunuyor. Ancak çok oyun oynar cihazı çok zorlarsanız o zaman tabii ki bir günü göremeyebilirsiniz. Ve tabi bu tarz bir cihazda aslında fiyatını ve diğer şeylerini yorumlarken bizleri en çok ilgilendiren tarafına doğru ben bir devam edeyim arkadaşlar. İşin performans, işlemci, RAM, depolama gibi detayları. Cihazın içerisinde bulunmakta olan işlemci çok tanıdık bir işlemci modeli. Snapdragon 732G modeli bir işlemci bulunuyor cihazın içerisinde. Bu işlemci neden tanıdık? Orta seviye cihazların hemen hemen birçoğunda gördüğümüz, ben özellikle Oppo cihazlarda daha fazla bu işlemci modelini gördüğümü hatırlıyorum. Bu 732G modeli işlemci hem grafik işlemci anlamında hem de günlük performansı anlamında sizlere de işini fazlasıyla görecek bir işlemci modeli. Oyun oynayacaksanız, internette gezeceksiniz, ufak tefek günlük işlerinizi yapacaksanız, çok ultra bir performansa ihtiyacınız yoksa akıllı telefonunuzda sizin işinizi rahatlıkla görebilecek bir model 732G modeli mobil işlemci platformu. Gelelim işin depolama ve RAM tarafına arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz zaten Çinli üreticiler bunu yapmayı çok seviyorlar. Farklı farklı depolama ve farklı farklı RAM seçenekleriyle karşımıza çıkıyorlar. Buna göre de fiyatlandırmaları bizlerle buluşturuyorlar. Benim önümde durmakta olan ve bu video boyunca sizlere testlerini aktardığımız akıllı telefon modeli 6 GB ve 128 GB'lık bir depolamaya sahip olan Mi 11 Lite modeli. Aynı zamanda 6 GB RAM, 64 GB depolama ve 8 GB'lık RAM ve 256 GB'lık depolamaya sahip olan iki farklı modeli daha var. Yani toplamda 3 model olan bir akıllı telefon ailesinden bahsediyoruz. Ve tabii şöyle arkayı çevireyim sizlere. Burada bulunmakta olan 3 adet kameralı gayet güzel işleri ortaya çıkartabilen kamera dizilimiyle devam etmek istiyorum videomuzun bu bölümüne. Arkada bulunan bu 3 kameranın ana kamera olarak görev yapan sensörüne baktığımızda 64 megapiksellik f1.7 diyafram aralığına sahip bir kamera görev yapıyor arkadaşlar. Bu kamerayla detaylı çekimler yapabilirsiniz. Gün ışığı altında çok iyi sonuçları alabilirsiniz. Işık biraz azaldığında her zaman olduğu gibi grenlenme artıyor ama light bir modelden bahsettiğimiz için burada bir amiral gemisi performansı beklemememiz gerektiğini sizlere söyleyeyim. Ancak bir de şuraya bir virgül atarak şunu ekleyeyim. Cihaz light olmasına rağmen ana kameradaki performansı bana gayet başarılı geldi. Onu da aktarmış olayım sizlere. Ultra geniş açılı kameramıza baktığımızda 8 megapiksellik f2.2 diyafram aralığına sahip biraz daha az ışık alabilen ancak gün ışığı altında yine güzel işleri bizlerle buluşturabilen bir kameramız bulunuyor ve 5 megapiksellikte bir f2.4 diyafram aralığına sahip tele makro isimli bir lensimiz var. Tele makro ne demek? Yani bu akıllı telefon hem biraz zoom yeteneğini hem portre fotoğrafları anlamında bir şeyler yapmaya çalışıyor bu kamerayla hem de makro çekimleri bizlerle buluşturuyor arkadaşlar. Şimdi makro kameranın performansını da sizlere şöyle göstereyim. Ekranda da daha detaylı görürsünüz ama ben böyle bizim masayı çektim. Şurada durunca masa kamera çıkıntısı olmasa belki de arada kaynar. Bu seviyede bir akıllı telefonda gayet başarılı bir makro kamerayı bünyesinde bulundurduğunu söylersem yine yanlış bir şey söylemiş olmam. Gelelim işin video tarafına arkadaşlar. 4K bir video çekme yeteneği bu akıllı telefonda mevcut ancak 4K'da 30 FPS çekim yapabiliyorsunuz. 1080p yani Full HD'de 60 FPS görüntüler kaydedebiliyorsunuz. Ağır videolarda çekebiliyorsunuz bu cihazda.
Video kalitesine gelince çok iyi değil. Ancak olması güzel tabii ki bu tarz özelliklerin işinizi görür mü? Sosyal medya paylaşımları için özellikle video anlamında sizleri çok mutlu edecek sonuçları ortaya çıkaramayabilse de fotoğraf kalitesiyle gündüz çekeceğiniz fotoğraflarda sosyal medya paylaşımları açısından sizleri mutlu edecek sonuçları bizlerle buluşturuyor Mi 11 Lite. Devam edelim ön kamerayla, burada durmakta olan ön kameraya değinecek olursak 16 megapiksellik f2.4 diyafram aralığına sahip bir ön kameramız görev yapıyor arkadaşlar. Buradan ön kamerada birçok modu bizlerle buluşturmuş Xiaomi tarafı ama yani standart bir ön kameramız var burada. Ön kamerayı ne çok övebilirim ne de çok olumsuz eleştirebilirim açıkçası. Yeterli seviyede desem bence en doğru kelime olur ön kameranın performansı için. Gelelim işin genel değerlendirme tarafına. Burada fiyat tabii ki devreye girecek. Bizim en çok değerlendirme tarafında bizim için önemli olan şey fiyat çünkü. 6 GB RAM, 128 GB depolama alanına sahip olan Mi 11 Lite'ın modeli şu anda 4400 ila 4800 TL bandına satılıyor. Yani fiyat ne yazık ki beklentimizin biraz üstünde. Biraz daha uygun fiyatlı olabilir miydi? Kesinlikle olabilirdi arkadaşlar. Yani ama tabii ki burada sadece olay bir telefon üreticisinin fiyatlandırması değil. Malumunuz birçok vergi kalemi bu cihazların üstüne ekleniyor ve gün sonunda bu fiyatlara varan bir fiyat ile karşımıza çıkıyor. Ha gönül isterdi bu akıllı telefon 3000 TL bandında olsun. O zaman çok iyi bir fiyatı olduğunu sizlere söyleyebilirdim. Sizler ne düşünüyorsunuz Mi 11 Lite hakkında? Yorumlara yazmayı, bu ailedeki favori cihazınızı da yazabilirsiniz ya da sizler de bu fiyat seviyesindeki favori cihazınızı aşağı yazabilirsiniz diyorum ve ben gidiyorum arkadaşlar. Başka bir sorunuz varsa da aşağı yazarsanız cevaplıyor oluruz zaten. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.